Ufak çaplı Japon abur cuburlarından aldık. Çok almadık henüz ama aldıklarımızı sizinle deneyimlemek istiyoruz. Bakalım nasıl şeyler seçtik ve tatları nasıl.
Kütürtüye bakılırsa taze.
İkimiz aynı anda yiyelim. Kim daha çok kızaracak? Barbie. Biz bir yiyelim vereceğim.
Biraz <laughs> aceleci davrandık gibi geldi buradan. Umarım seyirciler bunu
Sen bu kalorilerden ötürü beni affet.
bu besinlerle nasıl böyle zayıf kalmışlar hayret.
Var. Buyurun.
Selam arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Ne yapıyoruz? Neden buradayız?
Ufak çaplı Japon abur cuburlarından aldık. Çok almadık henüz ama aldıklarımızı sizinle deneyimlemek istiyoruz. Bakalım nasıl şeyler seçtik ve tatları nasıl. Beraber yorumlayalım istiyoruz.
Evet, evimize geldik. Uzun bir günün ardından bir sürü bir sürü yeni yeni yerler gördük. Valla Tokyo bitmiyor. Çok da büyükmüş. Bir yerden bir yere gitmek böyle en az 40 dakika alıyor. Böyle uzun bir günün ardından eve geldik. Her geldiğimizde eve dönerken bir 7-Eleven'a uğruyoruz. Bir şeyler alıyoruz. Abur cuburlar alıyoruz. En son aldığımız abur cuburları sizinle birlikte denemek istedik. Bize tavsiye edilenler, gördüklerimiz. Bakalım beraber yiyelim. Nasıl tatları var görelim.
Evet, şunu aldık. Bu nedir?
Bu ne biliyor musunuz? Pirinç krakeri bu. Bu şey gibi bizdeki ne diyorlar? Mısır, tuz, şey, soslu mısır gibi. Böyle akşam işte soğuk içeceklerle falan iyi gidiyormuş. O yüzden hatta tavsiye ediliyor.
Şöyle göstereyim mi?
Giderken hediye götürün, sevenler olabilir diye. Biz de o yüzden hediye etmeye değer mi? Ofis arkadaşlarımıza, ailemize götürmeye değer mi diye bir sizinle birlikte denemek istedik. Buyurunuz. Eğer beğenirsek tuz, aynen.
Puan verelim, tamam mı? En son en sevdiğimizi seçelim hatta.
Tuzlu mısır out, bu in olacak. Hemen bakıyorum. İçine şey de koymuşlar.
Bu kaju.
Fıstık da koymuşlar.
Ay fıstık. Ne kajusu ya?
Kütürtüye bakılırsa taze.
Evet, gayet iyi Barbie.
Mısır gibi. Mısır gibi bizim mısır.
Aynı mısır. Soslu mısır. Güzel mi? Ben beğendim. Olabilir yani.
Tadı bize yabancı değil, aynı.
Evet, tadı farklı değil. Kendi güzel. Ama böyle daha bir hafif gibi sanki, değil mi?
Hı hı. O zaman ben en çok şunu merak ediyorum ya. Şunu aldık.
Bici bici. Bence Japon usulü bici bici bu.
Bakalım ne çıkacak içinden.
Aç bakalım.
Bici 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 buzlu olur.
Tamam işte bu da bıcı bıcı olsun. Olmuyor mu? Of, ben bunu çok beğendim yalnız.
Aha.
Ne oldu?
Aha. Dışından yuvarlak, ben kekimsi bir şey var <laughs> zannediyordum.
Ne çıktı?
İnanamıyorum.
Bayram şekeri mi?
Evet. İyi bayramlar.
Eyvah.
Evet arkadaşlar. Şeker çıktı içinden. Kandırıldık.
Ama nasıl şeker?
Ama şeker yani dışında bildiğiniz puf bir şey var gibiydi.
Açalım. Ama bak jelibon gibi işte. Bakın böyle şeker.
Ha.
Bunu büyüğünün olacağını tahmin ediyorduk.
Ha.
Ama bu şöyle
Bu yumuşak, böyle çok yumuşak hem de yani. Jelibon da değil.
basmalı böyle. İyi.
Böyle yapış yapış.
Lokumun vıcık versiyonu.
Erimiş hali.
Güzel. Son derece sağlıksız ama güzel.
Bunun da tadı yabancı değil.
Oo, Barbie yeni şey, abur cuburlar mı getirdiniz?
Bir sürü abur cuburlar almıştım ben size aslında.
Ha, onlar evet.
Şunlardan da bir tadım yaparsak.
Evet, geliyor.
Harika.
Yalnız Arzu Hanım'ın az dediği
Ay. Her akşam 7-Eleven'a uğradığımızda inanmışsınızdır.
seçenekler. Şu çok güzel bir ürün.
Ay her şey maçalı bari be bunda.
Evet, ne diyorduk?
Yuhu.
Bunu duyunca maça kaç.
Bunu ye ye bitmez bu. Bundan başlayalım mı?
Tamam, hadi başlayalım.
Maçalı kek ama bu.
Bu ağzımızın tadını bozabilir. Bence onu en son bırakalım.
Bozar, ben sevmiyorum. Evet ya. Maça ben... Jelibonunu da deneyelim. Jelibondan devam ediyoruz.
Ama şunu kesinlikle bir denemenizi rica ediyorum.
Şunun tadına baksanıza bir.
Bu çok aşırı havalı. Bakar mısınız?
Hava deyince biz Bahri Bey.
Bunu şu zamanda korona zamanı çıkarmışlar. İlk önce marketlerde bu tükenmiş.
Onu mu deneyelim? Hadi.
Bizim Lupo gibi düşünebiliriz.
<laughs> Hadi bunu deniyorum.
Bu bilgiyi nereden aldınız acaba?
Barbie'nin canı bunu çekti bence, ben eminim.
Ama maçalı olduğu için acı çıkacak kesin. Ben o
Ya ben
Maçayı ben bir onun tadına baksanıza.
zaman şu şeker... Aa, bu şeker değil bu.
Evet, değişik bir şey işte. Baksanıza nasıl bir şey.
Bu yumuşacık. Aa, içinde hamurumsu bir şey var.
şu
İçinden şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
<laughs> Gösterdim arkadaşlar.
büyük bu kocaman. Maçalı şey bu ya, pankek.
Aa, ben de bunu ufak bir şey zannetmiştim.
Bakın. Şöyle maçalı pankek. Nasıl yiyeceğiz bunu abi?
Kopararak.
Şöyle. Barbie de olmasa vallahi yemeği bile çözemeyeceğiz ha. Buyurun.
Bir cesaret edemedim ya.
Bence şunun içinde ne var acaba?
Böyle bir şey.
Ben başlıyorum. Bismillah.
Yalnız donmuş mu bu? Bunun içindeki yine fasulye bu arada.
Evet. Fasulye ve maça.
Arkadaşlar matcha'yı ben en çok bizim kınaya <laughs> benzetiyorum.
Ya bu maça ben gitmiyor ya bu maça bende. Gidemedi yani bir türlü ama fena değil bu. De arayıp yer miyim? Yok asla.
Bir şey söyleyeceğim. Ben matcha normalde sevmem. Işıklarım ofiste sürekli matcha yapar, içer falan. Ben hiç sevmem. Ama buradaki matcha'yı da sevdim ben. İçindeki şey gibi. Hurmamsı gibi bir tadı var. Böyle bir
Ya.
Güzel.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Şuna bakmak istiyorum ben. Cream Puff with Milk Cream diyor.
Hadi bakalım. Yediklerimizi kaldırıyorum burada.
Bakalım. Puffmuş bu. Puff kekleri biliyorsunuz Japonya'nın meşhur. Hala aradığımız puff'u bulamadık ama.
Var var, burada aradığımız puf burada çıkacak.
Şöyle bir puf. Şimdi bunu bölelim.
Bu puf olayını abartmışlar artık. Şunu alayım şuradan.
Şöyle bölelim.
O kalanını koyarsınız yine.
Ay.
Aa, yine kremalı çıktı içinden.
Ha, sabah yediğinden seni.
İçi şöyle kremalı.
Ver bakayım.
Aşırı sağlıksız duruyor.
Krema mı? Peynir mi?
Krema.
Evet.
Ben dış ses olarak... Oo, çok yoğun krema
Bence çok güzel. Hafif de. Değil mi?
Bu iyi evet. Bu yenir böyle pufikleri yiyin.
Ben bunun
Devamı gelir. Bunu ben çok beğendim.
ambalajını çok beğendim. Onun için almıştım aslında. Ama bu da pankek gibi ya. Açsak mı bilemedim.
Bakayım.
Baksana dışında şey var içinde de.
Ha evet. Şekilli şüküllü.
Açalım hadi.
Aç.
gibi bir şey var sanırım.
Bu ne?
Vallahi.
Evet, içinde sos var anladığım kadar. Üzerine dökmek için.
Böyle şekil yapmışlar. Çok seviyorlar böyle ekmeklerin üzerine şekiller yapmayı.
Ben aldım. Ha.
Ne o? Sticker mı?
Üzerine sticker. Ekstra içinden çıkan. Buyurunuz.
Ha, çocuk şeysi.
Aa,
Yiyenlere götür.
Tamagotchi.
Yiyenlere götürmek, evet. Evet efendim, kırıyorum. Ama içinden bir şey çıkacak gibi bir... Şöyle kırayım mı? Çıktı mı içinden bir şey?
Çık.
Kremamsı.
Ha, bu da krema. Dolgu var içinde bakın.
Evet, dolgu var.
Evet.
<laughs> Hep aynı ürünleri seçmiş olmam kaç
Ama şekerini az kullanmışlar.
Aynen.
O güzel.
Evet, çok ağır değil işte.
Buyurun, buyurun.
Evet.
Biz buradan bölüşürüz.
Ben vereceğim Arzu. Evet, ağır değil, hafif. Buyurun.
Muhallebi.
Muhallebi.
Hı hı.
İçine muhallebi koymuşlar.
Evet.
Sakızlı muhallebi gibi.
Az önceki daha güzel. Ama iyi.
Bu daha güzel bence.
Ben bunu da sevdim. Hı hı.
Buna devam ediyoruz. Efendim bence bu bizdeki lokuma denk geliyor.
O zaman Japanese Delight diyebilir miyiz?
Turkish Delight yerine Japanese Delight. Bakalım in mi out mu?
Açıyoruz şöyle.
Ben de şu andan out.
<laughs> Ben de tamam.
Bakın böyle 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 böyle.
Bir de bunun maçalıları var.
Bıngıl bıngıl.
Bunlar evet, maçalısı da var aynen. Her şey maçalısı var zaten ya. Buyurun.
Bıngıl bıngıl lokum diyebilir miyiz?
Vallahi bıngıl bıngıl ya. Anlaşılıyor mu bilmiyorum ama kulak memesi <laughs> kıvamında.
Aynen. Şey gibi bence bu. Ciğer gibi.
Aha, uzuyor.
Ay.
Uzadı.
Allah'ım sen bu kalorilerden ötürü beni affet.
Oo. Bu besinlerle nasıl böyle zayıf kalmışlar hayret.
Var. Buyurun.
Böyle ağzın tavanına yapışan.
Üstündeki şey güzel. Neyse bu. Toz. Leblebi gibi. Leblebi tozu gibi bir şey.
No. 0 puan.
Bunu direkt çöpe atalım.
Evet, 0 puan.
Yani gereksiz bir besin.
Yani değmez, ben de hayatta
Evet.
Gereksiz yani kötü
Aynen aynen.
Ve sanki çok çok şey gibi, kalorili bir şey gibi.
de diyemem.
Evet.
Evet, ben de size göstermeden bunu açmış bulundum arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Bakalım içinden ne çıkacak. Abi bu da kek.
Hep kek almışız ya.
Biz kek reyonundan birbirimizden habersiz aldık çoğu şeyi bu arada.
Tatlı krizine girdik.
Hiçbirini ben almadım bu arada. Kayda girsin lütfen.
Bu da şeyli galiba. Ha, bunu siz aldınız. Bunu net eminim.
Ben aldım ben onu.
Ha.
Ben mor mor şeyler severim.
Bak, bayağı net. Bayağı net eminmişiz.
O zaman alın.
Öyle bu kek ya. Bunda bir numara yok.
Ne içindeki ne ama?
Ama bakın bir saniye.
Blueberry
Kek de Arzu Hanım buna çok dikkat ediyor. Bakın bu kekin hamuru puf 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 puf. Bu niyeyse Türkiye'de asla yapılamadığına inanıyor bunun.
Böyle yapılabildiğine inanmıyorum.
krem dolguluymuş.
Bakın bakın.
İçerisi aslında krema.
Aa, Allah. Al.
Bunu ben yesem yeter.
Onu mu alacağım? Tamam. Buyurun Barbie.
Yeteri kadar ellendi mi?
Verdik.
Seversiniz siz.
Blueberry ben severim. Güzel bence. Ama pufik kek işte, daha ne olsun.
Evet arkadaşlar, bir de cips açalım da ağzımızın tadı değişsin ya.
O kadar puffy ki.
Çok puffy.
Koyun buna.
Onun için böyle asla
Çok puffy. Islanmış bir puffy ama.
Evet.
Allah.
Bakalım cips reyonunda da bunu gördüm. Şöyle. Acılı cips severim ben zaten. Acısını merak ettiğim için aldım bunu.
Keşke bir peçetemiz. Şurada peçete var bari de
hemen peçete servisi.
Aslında bir sonraki markete gittiğimiz zaman bir de wasabi cips varsa alalım.
Wasabi mi? Ben geçen gün valla sushi ile yedim. Buyurunuz.
Çok sağ olun Barbie.
Bir ara temizlik yapın, izleyenler de insan.
Aynen aynen. Nasıl?
Bakalım kim daha, ikimiz aynı anda yiyelim. Kim daha çok kızaracak? Barbie,
Böyle.
biz bir yiyelim vereceğim.
Biraz <laughs> aceleci davrandık gibi geldi buradan. Umarım seyirciler bunu,
Lay's.
sevgili izleyenler bunu izlememiştir.
Ruffles.
Ben cipsten çok anlamam zaten de.
Ruffles abi direkt. Hiç.
Ruffles yani. İyi değil ama.
Evet.
Kaliteli değil yani. Evet, ne yiyoruz?
Jeli.
Jeli. Jelibon neli?
Jelibon.
Kız beni sevmeli.
Ay ters tutuyorum. Ters tutuyorum. Tabii Japonca olduğu için ters mi düz mü anlamadım da.
No mu Barbie?
Böyle tutmam lazımmış bu.
Beğenmediniz mi onu?
No, acılı. Zaten soslu sevmem ben.
Kurutulmuş domates var bence bunda. Heyecanlandık yine. Barbie sizin ekmeği keşke şey alsaydık. Peynir. Jelibon ya.
Bildiğiniz jelibon.
Değer mi kalorisini almaya?
Ama bakın beraber puan vereceğiz en sevdiğimizden.
Ben hepsini unuttum. Bir daha deneyeceğim.
Daha sert. Bakın.
Pek jeli değil yani. Bildiğin kendi olacakmış da jeli demişler.
Evet. Bildiğiniz şu an ben baya baya ısırıyorum.
Benim bici bici, bici bici dediğim aynısı değil.
Aynısı.
Vallahi aynısı.
Değil değil ya.
Evet bu.
Benim bici bici dediğim onun doğrusu düzü böyle bak.
Evet işte benim çok merak ettiğim bir şeydi bu arkadaşlar.
Evet.
Bakalım.
Asıl jelibon bu. Aa no.
Bu da mı şeker?
Hayır, kek çıktı bu da.
Ama dış kabı bakayım.
Ama güzel ha.
Hayır bu zaten benim dediğim.
Bu mu?
Evet bu. İçinde mango olması lazım.
Ya az önce böyle bir şey yedik zaten.
Allah yavaş.
Yemedik yemedik. Bu.
Yedik ya. Şurada işte durdu.
Yok mangolu yemedik böyle. İçin beyaz kremalıydı.
Hı, beyaz.
Bunu zaten bakın ben yine kabını gördüm.
Ben bici bici zannediyordum onu.
Öyle. O yüzden dedim bici bici değil diye. Bunun kabını gördüm. Çok tatlıydı. Bir de ben bunu zaten biliyordum. Görmüştüm. Bir YouTuber'dan. Şöyle.
Yani az önce yediğimizin mangolosu.
Mangolusu aynen. Bakalım.
Süper inovatif.
Bu güzeldir ama az önceki de güzeldi. Değil mi? Uy, bakın uzun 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 mango çıktı ha.
Evet, mango size kalmış.
Mangonun kendi çıktı içinden.
Evet.
Oha. Çok ağır.
Hı-hı. Belki bana mangosu gelmediği için bana ağır gelmedi.
No. No.
Buyurun mangolu deneyin.
Hı-hı, denemeyeceğim.
Kreması da çok ağır.
Direkt yekten mango var içinde.
Yekten.
Tereyağı falan gibi böyle ya. Ağır, ben beğenmedim bunu.
No. Buna puanım düşük. Maça en son yoksa maça yiyelim, üzerine kek falan yiyelim, ağzım tadı gitsin ya.
Evet. Ben bunu beğendim bu arada. Biz bunu mecbur yemek zorunda kaldık.
Ben onu yemem, yedim ben.
Bunu yedim ben de. Şu an yememe gerek yok benim de.
Göster bakalım.
Nasıl bir şey olduğunu göstereyim sadece.
Maçalı bildiğimiz çikolata.
Böyle. Türkiye'deki çikolatalar var ya. Maçalısı işte. Ben beğendim.
Bunu açayım mı? Maçalı keki açıyorum.
Açın bakalım.
Allah affetsin.
Ah, Türkiye'ye dönünce ölüm diyetine tekrar başlayacağız arkadaşlar. Biz buraya gelince kilo almayız diye düşünmüştük.
Tam tersi oldu.
3 ay sonra geliyorsun ve hiç kilo vermemişsin. Neler oluyor anlatır mısın lütfen?
Beğenmediniz mi?
Bu nasıl?
Bu direkt evet. Soslu mısır ve fıstık.
Mochi böyle bir şey mi? Uzuyor mu böyle? Çek.
Evet.
Mochi herhalde bu. Evet bak çık çık gelmiyor.
İçinden de bir şey çıkıyor olması lazım.
Evet, içinden de bir şey çıkıyor. Bu mochi.
Yine fasulye çıkıyor içinden bence onun.
Fasulye. Evet. Isır bari öyle.
Isıramam. Minik tadına bakacağım.
Tadı tuzu yok. Değil mi? Sıfır tat.
Tatsız tuzsuz.
İyi, en azından maça tadı yok ya. Buna sevindim.
Lütfen zaten.
Bunumuzu da deniyoruz. Bunlar hep 7-Eleven ürünü bu arada arkadaşlar.
Hepsi değil.
Biz bu arada çok cesur davranmamışız farkındaysanız. Normalde Japon abur cubur deyince böyle böcekli möcekli değişik. Ondan sonra içinde şey balıklı cips, yengeçli cips, şrimpli cips gibi.
Daha Japonya'dayız. Endişe etme.
Hayır yani yok, yeriz elbette ki ama ilk alışverişlerimiz birazcık böyle şey oldu.
Evet, güvenli şeye bakın.
Bildiğimiz tatlardan gitti. Evet.
Burada yine yani bu kek pufiklik olayı şöyle göstereyim. Puf, puf. Bu Arzu'nun hassas noktası.
Puf olmayan kek yiyemiyorum.
O pufu test etmeden buyurunuz.
Japonya'da.
Buyurunuz efendim.
Oturduğum yerden kilo aldım. <laughs>
Aynen.
Sakız gibi.
Bu iyi. Bu güzel.
Hamur gibi.
Bu bildiğiniz kek.
Sade.
Evet.
Düz kek.
Cupcake.
Cupcake aynen. Düz cupcake. Bu yani düzenli aradığın şeydi. Bu kek bu kek dediğin.
Evet.
Aa bak çok da güzel kaba koymuşlar senin için. Kekimiz buydu bu arada. Bu ünlü. Nedense bu kekle ilgili.
Çok rivayet var.
Evet evet bakın ha çok güzel servis oldu. Böyle bunu şeyden alabilir. Bunu asıl yapıldığı mağazaları bulmaya çalıştık. Henüz daha bulamadık. Buluruz yarına filan. Böyle bir kek.
Yani anlamadım ama ben sürekli bu keki arıyoruz biz.
Ve
Bu kek diye bugün gittik ekmek aldık ya.
aynen bu onu diyecektim.
Şöyle yapmamız lazım.
Bu keke çok benziyor diye ekmek çıktı.
Ekmek aldık. Niyeyse bu kek neden bu kadar önemliyse.
Ekmeği de yanımda taşıyorum.
Evet.
Oo, oo.
Ekmek de bütün şeyi bizimle gezdi. Tokyo'yu. Şu altında kağıdı mı var? Evet, kağıdı var.
Yok canım.
Kağıt o. Dikkat edin.
Anlamadığım bir aroma var.
Buyurunuz. Kağıdı olabilir mi araması?
Yok, ben kağıdını almadım. Ama anlamadığım bir aroması var içinde. Sade değil kesinlikle. Limon da değil.
Limon gibi ama.
Limon değil. Barbie.
Evet. Evet.
Bir şeyden kuru yemişini alabilir miyim? Benim arkadaşlar tek favorim pirinç.
Ya. Aynen.
Ne pirinç neydi?
Gerçekten bu götürülürmüş Türkiye'ye.
Evet.
Pirinç krakeri.
Yani şöyle favorim. Şekli değişik olduğu için ve pirinç kraker, ya pirinç olduğu için hoşuma gitti. Tadı da bildiğim bir tat.
Yani şu bence.
Acı tadı da var.
En başarılısı buydu.
O da güzeldi.
Şu. Şu an anlayamazsınız artık da beyazlı, içinden beyaz krema çıkan pufik kek. Ve şu fena değildi. Bici biciye benzeyen şey. Yani
Bu abur cubur videomuz da bu kadardı.
evet, iş görür bir tane ürün çıktı sadece. Bakalım devamında neler olacak. Hadi esen kalın, hoşça kalın, bay bay.
Yer misiniz?